Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir Euro Truck Simulator 2 videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzmir Otogar'dan Çanakkale Otogar'a gideceğiz. Bu keyifli yolculukta bana eşlik ederseniz çok sevinirim. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an aracımızın içine geçtik. Şöyle bir sağ sol kapı kontrollerimizi yapalım. Kapılarımız açık. Yolcularımız binmiş mi? Ablacığım keyifler yerinde mi? Yerinde. Abi de ablaya bakıyor. Tamamdır, kapıyı kapatalım abicim. Kapat kapat kapat. Bugün muavinsiz gideceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Biraz camımızı aralayalım ya. Haydi bakalım. Şöyle çevir. Çevir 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 çevir. Hem de biraz sohbet muhabbet etmiş oluruz arkadaşlar. Sizler de kafanıza takılan soruları yorumlar kısmından bana iletirseniz çok sevinirim. Yukarıdaki kartta göreceğiniz şekilde bu haritanın nasıl yükleneceğini daha önceki videolarımızda sizlere göstermiştim. Eğer merak ediyorsanız da gerçekçi Türkiye haritasını nasıl yükleyebileceğinizi o videodan sizler de görebilirsiniz. Bir de şöyle bir beğeni atıp kanala abone olursanız da tadından yenmez. Şimdi İzmir'i bilmeyenler için şunu söyleyeyim arkadaşlar. İzmir Otogar normalde sahil şeridinde değil ama Oyuncuyuz Biz ekibi sağ olsun olabildiği kadar benzetmeye çalışmışlar. Evet, çift katlı bir otogar ama gönül isterdi ki böyle sahilin kenarında olsun. Aha, polis abi kayboldu. Abi selamlar. Aç abi kapıyı. Yolda giderken yeni yapılan 1915 Çanakkale Köprüsü'ne de bir bakalım istiyorum arkadaşlar. Bakalım Oyuncuyuz Biz ekibi o köprüyü ne derece yansıtabilmiş, ne derece aktarabilmiş oyuna. Şöyle şehir içindeyiz. Hızımızı sabit bir hızda götürelim. İzmir sahilden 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 gidiyoruz. Şöyle sizlere bugün bol bol rötardar çekeceğim. Rötardar sesini sevenler de şöyle yorumlara bir dökülsün bakalım. Benim otobüs yolculuklarında en çok sevdiğim valla. Ventil ve rötardar sesi inanılmaz keyif veriyor bana. Böyle uykum yoksa bile özellikle gece yolculuklarında efsane bir şekilde uyku getiriyor. Bunların da hastaları vardır yani diye düşünüyorum. Dayıcım sol şeritte ne yapıyorsun ya? Tırsın sen, geç abi sağ tarafa. Bak sağdaki abimiz kepçeyi taşıyor, sağ şeritten sağ şeritten gidiyor. Anam yandan da otobüs geçiyor bizim.
Şu Euro Truck Simulator'a acaba diğer otobüs modları ne zaman eklenecek? Oyunun kendi orijinal yapısına. 1.44'ün geleceğine dair haberler var arkadaşlar. Yakın zaman diliminde sizlere 1.44 ile alakalı beklentilerin de oluştuğu bir videoyu paylaşıyor olacağım. Umarım o da hoşunuza gider. İzmir'den ayrılıyoruz yavaştan. Hadi bakalım. Tekerimize taş değmesin inşallah. Bu arada yeni kurulan bir YouTube kanalıyız arkadaşlar. Normalde canlı yayınlardan beni tanıyanlar vardır belki. Facebook Gaming üzerinde canlı yayınlarımızı yapıyorduk. Ancak artık yavaştan YouTube için de içerik üretmeye karar verdim. Sizlere böyle elimden geldiğince her gün YouTube videoları paylaşıyor olacağım. Sizler de beğenip yorumlarla beni desteklerseniz ve henüz kanala abone değilseniz kanala abone olup bildirimleri açarsanız harika olur. Yalnız bu tırcı dayı bizim başımıza dert olacak ha burada. Yavaş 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 yavaş. Neymiş bunun plakası? 35 BE 275 mi? Yok, 375. Abi şu otoyola çıkınca bundan acilen kurtulmamız lazım. Yoksa bu yolculuk bize bitmez. Hava güzel bugün İzmir'de. Görüş açık. Mis. Uçak da iniyor mu yukarıda? Bu arada oynamamızı istediğiniz başka oyunlar varsa da mutlaka yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Oyun kütüphanemiz zengin. Sizlerin de beğendiği oyunları oynamak isterim. Ver abicim sinyali. Geç. Aynalarımızı bir kontrol edelim. Arkadan gelen de yok. Biraz hızımızı arttıralım yani. Daha bu Çanakkale Köprümüzü göreceğiz ya. Aracımızda 22 biletli yolcumuz var arkadaşlar. Bir tane de kedimiz var. O da bagajda gidiyor. Firma kuralları gereği içeri alamıyoruz. Yalnız uçak ne kadar yakından geçti az önce ya. Böyle rötarları kapatalım da. Abi 95 sabit gidelim bence. Hep sorulan sorulardan bir tanesi şu oluyor arkadaşlar. İşte Türkiye haritası yapıldı. Bütün şehirler bütün detaylarıyla var mı? Ona böyle bir kısaca bir açıklama getirmek istiyorum. Aman polis abi birini durdurmuş. Şimdi arkadaşlar ETS'nin harita ölçeklemesi bütün her yeri detaylı bir şekilde yapmaya elverişli değil. Ya ondan dolayı özellikle belli başlı şehirlerin belli başlı noktalarını birebir gerçek bir şekilde yansıtmaya çalışmışlar. O da sizlere oyununuzu oynarken bir nevi gerçek Türkiye haritasında oynuyormuş havası yarattırıyor. Keyif alacağınızdan eminim. Dediğim gibi yukarıdaki kartları ekledim ya da kanalıma bakarsanız 5 dakika içerisinde bu haritanın nasıl yükleneceğine dair videoyu bulabilirsiniz. O videoda da detaylı bir şekilde Açıkladım zaten. Kolay bir kurulumu var. Linklerini de paylaştım. Sizler de indirip keyifle oynayabilirsiniz. 1.43 tam sürüme uyumlu. Eğer olur da önümüzdeki günlerde bir güncelleme gelirse de onları zaten sizlerle paylaşıyor olurum ben. Bak benim sağ tarafımda da navigasyon varmış. Ben o navigasyona bakıp duruyorum. Pardon, sol tarafımda şeyde de varmış. Camın orada da. Sol aynanın altında bak, ben ona bakmıyorum. Öbürü birazcık karanlık kalıyor. Neyse, hızımızı koruyalım da bir yerlere çarpmayalım, sonra yolcular acımıyor vallahi, şikayet ediyor. İleriden sola döneceğiz. Ver abicim sinyali. Ver rötarderi. Bir gün sizlerle beraber gece yolculuğu da yapalım arkadaşlar. O kadar güzel oluyor ki bu rötarder sesiyle birlikte. Hadi bakalım yapay zeka. Kitlenme burada, gözünü seveyim. 59. Tekirdağlı yürü. Hadi bakayım. Sizler hangi şehirden izliyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Merak ediyorum valla, bizleri izleyenler nerelerden izliyorlar? Bizleri nerelerden görmüşler? Normalde dediğim gibi canlı yayınlar yapıyoruz biz Facebook Gaming platformu üzerinde. Ama artık YouTube için de içerik üretmek istiyoruz. Sizlerle, daha doğrusu YouTube'daki abonelerimizle de birlikte bir şeyler yapmaya niyetim var. Umarım sizler de keyif alırsınız. Ara ara sürüş videoları, ara ara da nasıl yapılır videoları paylaşmayı düşünüyorum. Genellikle Türkiye'deki sitelerde olmayan harita modlarını, dorse modlarını sizlerle paylaşacağım. Güzel içeriklerimiz var. Önümüzdeki günlerde takipte kalın bence. Hadi be dayıoğlu ya. Hadi be. Yürü be. Şu solumuza bir bakayım abi. Oh, sol temiz. Yapıştır. Geç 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 sen. Geç sen. Çevir abicim. Ah, bu korna yakışmış mı? Dur bakayım, bir de havalıyı deneyelim. Yok, havalımız yok abi. Çanakkale'ye doğru gidiyoruz bakalım. Beni hep sol şeritte gidiyorum diye eleştirenler oluyordu. Arkadaşlar yavaş gitmeyi çok fazla sevmiyorum. O yüzden sol şeritte arkamdan da geçecek araca yol verdiğim sürece bence sol şeritte gitmeme herhangi bir sıkıntı yoktur. Tabii gerçek hayattan bahsetmiyorum, oyundan bahsediyorum. Yine 90'a sabitleyelim hızımızı. Şöyle şehirler arası yolda. Aman diyeyim sizler de arkadaşlar, gerçek araçlarınızı sürerken trafik kurallarına uyun. Abo, motor hararet yapmış yan taraftakini. Allah yardımcısı olsun.
Şimdi yaz yaklaşıyor arkadaşlar. Araçlarınızın bakımlarını, onarımlarını sakın ihmal etmeyin. Yoksa bu <laughs> yandaki kalan eleman gibi sizler de sıkıntıya düşebilirsiniz. Yürü yürü yürü. Sayfalarımız, kanallarımız sizlerle birlikte büyüyor arkadaşlar. Yayınımızı izlerken bir beğeni tuşuna dokunmanız bizler için çok büyük anlam ifade ediyor. Yorumlarda fikirlerinizi belirtmiş olmanız çok büyük anlamlar ifade ediyor. Bir de abone olup bildirimleri açarsanız zaten tadından yenmez. Kocaman bir aile oluruz burada sizlerle birlikte. Dayı sen nereye gidiyorsun? Bu yan taraftaki ne böyle ya? Sen eskortluk yapıyorsun anladık da senin aracın nerede? Arkadakine mi eskortluk yapıyor acaba? Yakıtımız var mı? Var. Tamam. Depoyu fulllemiştim yolculuğa çıkmadan önce de bir an böyle bir görünce benzinliği ulan dedim girsek mi? Yolcularda da herhalde bir ihtiyacı olan yoktur. Devam abi devam. Adam benzinin içine girdi, direkt pas geçti. Şu ETS'nin yapay zekası beni benden alıyor. Bence harita modu geliştirmektense bazı arkadaşlar şu yapay zekaya da bir el atsalar harika olacak. Ya da bildiğiniz güzel yapay zeka trafik modu varsa da arkadaşlar mutlaka açıklama kısmında belirtebilmem için yorumlarda bana bildirin ki hop yeşile yakalandık. Mükemmel, süper. Çanakkale'ye doğru hızlıca ilerliyoruz arkadaşlar. Bugünkü bu seferimiz İzmir-Çanakkale arası. Çanakkale'yi de çok severim. Umarım köprü hayatı biraz da olsa kolaylaştırır. İnsanların oradaki geçiş bekleme süresini azaltır. Özellikle tırcı abilerimiz, kardeşlerimiz sevinmiştir diye düşünüyorum. Evet, geçiş ücreti birazcık fazla, biraz yüksek ama inşallah satın alım gücümüz ve para harcayabilme gücümüz buna yeter. Yoksa çok efektif olmayacak gibi duruyor. Dön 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 dön. Bu virajlarda çok böyle irkiliyorum ben ya. Çok geriliyorum. Gelen bana çarpacak ya da ben birazcık direksiyonu kaçıracağım, çarpacağım diye. Çünkü frensiz iniyorlar mübarekler. Hop polis abi saygılar.
Tahminlerime göre birazdan Çanakkale Köprüsü'nü görürmüşüz gibime geliyor. Bakalım kaç kilometremiz varmış. İyi, oyun kilometresine göre 100 kilometremiz kaldı diye gözüküyor. Yolu yarılamışız. Öyle duruyor. Şu Euro Truck Simulator'ı oyun motorunu güncellemiyorlar. Daha doğrusu yeni oyun da çıkarmıyorlar. Yıllardır böyle ETS 3 işte geliyor yakında Euro Coach Simulator otobüs oyununu çıkaracaklar falan fişman dediler ama hiç öyle bir girişimleri yok. Tabi yıllarca sürekli sürümleriyle beraber işte 1.20'den başladı. Şu an 1.43 sürümde. Sürekli bir geliştirme halinde. Evet, gelişiyor gelişmesine. Işıklandırma sistemi, cart curt hepsi değişti ama hani yeni oyun çıkarma noktasında bir planları, programları yok galiba SCS firmasının. Bakın Türkiye haritasında arkadaşlar Türk firmaları da var. Opet var. Bu ne karşıdaki? Aytemiz. Ah be! Benzinle motorun fiyatlarına bak, gözlerim yaşardı yemin ediyorum. Şimdi nerede? Bugün an itibariyle benzin 20, motorun da 22 lira olmuş olması lazım. Ya öyleydi en son. Ama şu rötarder sesi çok güzel ya. İyi, yolculardan mıkmıklanan olmadı. Yok hızlı gidiyorsun da, yok işte ihtiyaç molası vermiyorsun da, şudur da budur da diye. Yapacak bir şey yok. Jetçiyiz bugün. Yolcu jetçisiyiz. Yolda mübarek kaymak ya, kaymak. Of, bariyere çok yakındım valla, irkildim birden. İnsan Euro Truck Simulator'ı böyle direksiyonla ya da bir herhangi bir simülasyon cihazıyla oynarken dikkat ettikçe daha çok çarpıyor. Böyle rahat oynadığın zaman, umurunda olmadığı zaman daha böyle gerçekçi sürüyormuşsun gibi oluyor ama o zaman da işte çarptı mı da çok sağlam çarpmalar yaşıyorsun yani. Arabayı bir daha düzeltemiyorsun.
Dağ, bayır, çiçek, böcek gidiyoruz yemin ederim. Otobandan gitmiyoruz şu an. Eski İzmir Çanakkale yolu üzerinden gidiyoruz. İleride bir yol ayrımımız var. Öyle gözüküyor ama biz nereden gideceğiz? Biz ileriden sola döneceğiz abi. Çek röterden. Evet. Sağdan Bursa diyor. Soldan Çanakkale. Biz bugün Astor'a çalışıyoruz. Astor'da yanlış hatırlamadıysam eğer Şanlıurfa firması olması lazım. Buradan da Astor yetkililerine ve firmasına selam olsun. Şanlıurfa'mıza da selam olsun. Evet, şu an Çanakkale'nin içine doğru girmek üzereyiz. Ben bir köprüyü merak ediyorum ama bir köprünün oradan bir dönüp geleceğim ben ya. Bir köprüyü görmem lazım yani. <clears throat> Ha, köprü daha... Buradan U dönüşü yapacağız arkadaşlar köprüye gitmemiz için. Bir dakika. Buradan bir U'muzu yapalım. Ulan kırmızı yandı be. Bunlar geçiyor hacı. Dur dayı oğlu bir dakika. Bana şurada bir izin verin abi. Köprüyü görmemiz lazım. Oğlum eğer köprüyü yapmadıysanız var ya, yemin ediyorum üzülürüm ha. Dur bakayım bir dakika. Sıfır kamerasıyla bir gidip bakacağım arkadaşlar, merak ettim.
Aga vallahi yok. Vallahi yok, vallahi yok. Evet, köprü niyetiyle yola çıktık arkadaşlar. Köprüyü çalmışlar. Köprüyü götürmüşler. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda fikirlerinizi beyan etmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.